Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte genel bir piyasa analizi yapacağız ilk videomuzda ve videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak videolarımıza destekte bulunabilirsiniz. Bu sayede kanalın etkileşimi artıyor. Kanalın etkileşimi artınca tabii ki de kanalın istatistikleri de daha güzel bir seviyeye ulaşmış oluyor. Şimdi öncelikle BIST 100'ün analiziyle başlamak istiyorum. Bu videomuza BIST 100'e baktığımız zaman seçim senaryosu isimli bir çalışma yapmıştık burada. Bu seçim senaryosunun hala geçerliliğini koruduğunu görüyoruz. Bugün de BIST 100 endeksi %1 civarında bir düşüş yaşıyor. Yani burada tekrardan 4700 seviyelerine gelebilir. Burada yani sürekli olarak zikzaklı seviyelerin böyle bu şekilde ben seçime kadar gelebileceğini düşünüyorum. Daha da aşağısına gelirse, ki ihtimal de var tabii ki, gelmez demiyorum. Eğer daha da aşağısına gelirse o zaman 4000 ile 3800 seviyelerinin güzel bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum BIST 100 tarafında. Ama ben buralara çok fazla geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Bu yeni gelen yöntemler de belki işe yarar diye düşünüyorum kendimce. Ama yani buralara gelirse yani her zaman ihtimal dahilinde bırakmak lazım. Buraların güzel bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi BIST 100 tarafı bu şekilde. Bugün biraz daha yabancı piyasaları konuşmak istiyorum daha fazla. Bunu da neden konuşmak istiyorum? Hemen birkaç tane veri göstereyim ve daha sonrasında da yabancı piyasalara geçelim. Öncelikle burada Fed'in faiz kararlarına geçeceğiz ve Fed'in Amerika'nın enflasyon verilerine bakacağız. Burada enflasyon verisine baktığımız zaman bakın burada Eylül ayında 8.2 açıklanmış, 8.1 bekleniyormuş. Yani burada sürekli olarak beklentilere yakın geldiğini görüyoruz. Yani Eylül'den sonraki verilerin mesela 8 bekleniyormuş, 7.7 açıklanmış. 7.3 bekleniyormuş Kasım'da, 7.1 açıklanmış. Aralık'ta 6.5 bekleniyormuş, 6.5 açıklanmış ama sürekli olarak bir düşüş var. Sert düşüşler var enflasyonda. Bunlar tabii ki de olumluydu. Bu olumluluklarla birlikte de yabancı piyasalarda da güzel hareketler görüyorduk. Yani hem Amerika borsalarında hem altın, gümüş tarafında hem kripto para tarafında her tarafta güzel yükselişler görüyorduk. Ama son gelen enflasyon verisine baktığımız zaman 6.5'tan 6.2'ye düşmesini beklenirken 6.4 açıklandı. Burada bir düşüş ivmesinde yavaşlama olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da Fed'in buradaki faiz kararlarında değişmeler bekleniyor. Normalde bu Mart'taki toplantıda, yani Mart'a baktığımız zaman şöyle hemen gelelim yukarı doğru. Şimdi bakın Mart'ta 22 Mart'ta bir FED toplantısı var. Bu toplantıda 25 baz puanlık bir faiz artışı olacaktı. Yani burada 5'e gelecekti faizler ve ondan sonra da artık bu faiz artışları bitecekti. Ama bu yeni gelen enflasyon verisi ne yazık ki beklentileri karşılamadı. Bundan dolayı FED Tarafında Mart'tan sonra iki tane daha faiz artışı bekleniyor, 25 baz puan ve baktığımız zaman bakın analistlere %76'sının Mart'ta zaten 25 baz puan faiz artışı beklentileri vardı. Ama ondan sonraki toplantı 3 Mayıs'ta, 3 Mayıs'taki toplantıda da burada yine %25 baz puan artışı bekleniyor. Yani 5'ten 5.25'e artış bekleniyor. Aşağıya doğru indiğimiz zamansa bakın burada 14 Haziran'da var bir de. Burada da bakın 5.25'ten 5.5'a gelmesi bekleniyor. Yani %57 oranında analistler bu şekilde tahmin ediyor. Goldman Sachs'ın da bir tahmini var. Goldman Sachs da 75 baz puan faiz artırmasını bekliyor. Ve baktığımız zaman habere, yani son rakamlar büyüme tarafında beklenenden daha güçlü. Bunun yanı sıra Ocak ayı için bazı daha yüksek enflasyon rakamları gördük. Bu çerçevede 75 baz puan daha faiz artırımı olacağını ve 2024'e kadar faiz indirimi olmayacağını düşünüyoruz. Yani burada 25 baz puandan 3 tane daha, yani Mart, Mayıs ve Haziran'da bu faizler artırılacak ve ondan sonra da faizler sabitlenecek. 2023 içinde faiz indirimi beklenilmiyor. 2024'te de faiz indirimi olmayacağını düşünüyorlarmış. Bu böyle beklentileri var Goldman Sachs tarafında. Yani bunları tabii ki de izleyip göreceğiz. Bunlarla birlikte tabii ki de hem yabancı piyasalar, hemen yabancı piyasalara bakalım. Yabancı piyasalar altın, gümüş tarafı ve kripto tarafı da etkilenecektir. Şöyle dolar endeksine baktığımız zaman şöyle aylık bazda benim takip ettiğim bir kanal var. Şimdi bu kanal nasıl bir kanal? Şimdi 2017 ve 2020'den gelen şöyle bir kanal çizdim ben kendime. Bu kanalın önemli bir destek bölgesi olacağını düşünüyorum. Ve zaten bakın destekte olmuş. Bu ay itibariyle de dolar endeksinde %2 civarında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Eğer burada bu kanalın altına dolar endeksi sarkmaya başlarsa işte o zaman yabancı piyasalarda da artık rallilerin gelebileceğini düşünüyorum. Ama öncelikle bu kanalın aşağı yönlü kırılması gerekiyor. Yani aşağı yukarı burası nereye denk geliyor? Dolar endeksinin 100 civarına denk gelmesi, yani 100 civarına denk gelirse, yani 100'ün altına gelirse dolar endeksi, o zaman yabancı piyasalarda da ralliler tam anlamıyla başlayabilir diye düşünüyorum. Burada bir diğer borsamız burada tabii ki Nasdaq. Hemen Nasdaq'a şöyle haftalık olarak bakmak istiyorum. Bakın Nasdaq'ta da şöyle bir düşüş trendi vardı. Bunu yukarı doğru kırdığından bahsetmiştik. Tabii ki bu gelen veriyle birlikte de bir miktar daha yurt dışı piyasalarında düşüşler gelebilir. Yani hatta son videolarımızda yani şuralara doğru bir teyit hareketi gelebilir diye de söylemiştim. Bakın Nasdaq tarafında buralarda yaklaşık 11.200 civarına denk geliyor. Ama buralardan Daha da fazla düşmesini beklemiyorum ben. Çünkü sonuçta bu bilinen bir şey artık. Bilindiği için de tahmin edildiği için de piyasa beklentileri fiyatlayacaktır. Bundan dolayı artık burada bir miktar daha düşüş gelip yani burada Haziran'a kadar düşüş olur, daha sonra artar diye düşünmeyin. Zaten Haziran'a kadar bu çoktan fiyatlanır. Bu fiyatlandıktan sonra da artık yavaş yavaş hatta belki yavaş bile olmayabilir, piyasa artık rallisine başlar diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer endeksimiz tabii ki de S&P. S&P'ye baktığımız zamansa yine aynı şeyi görüyoruz. Yani burada yukarı kırılım gelmiş, bir miktar daha aşağı doğru düşerse şöyle birkaç haftada yani burada 3800-3900 buraların güzel bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Ve onun dışında da şöyle dolara en son bakacağız. Onun dışında da şöyle ons altına bakalım. Ons altına baktığımız zaman eğer düşerse bakın burada da 1834-1753, yani bu bölgenin önemli bir bölge olduğunu, buralardan da artık altının toplanması gerektiğini düşünen taraftayım. <clears throat> Ons altın tarafında da fikrim bu şekilde. Buralar önemli bölgeler 1834 ve 1753 ve ons altın için hedefimiz de bakın hedef de koymuştuk ons altında. Baktığımız zaman şu fırçamızı silelim öncelikle. Şimdi ons altında bakın hedef fiyatımız da 2970 dolar civarında, buralara da gelebileceğini düşünüyorum ve onun dışında da depremden sonra da altın ithalatında bir yasak geldi. Onu da belirtelim. Yani bu anlamda altın ve gümüş tarafında tabii ki de bu bir sıkıntı. Sıkıntı olacağı için de yani fiziki altın anlamında sıkıntı, onu söylemeye çalışıyorum. Bundan dolayı burada da belki gram altın tarafında TL cinsinde sıkıntılar olabilir. Bunu da belirtelim. Tabii ki ithalat yasaklandığı için burada neye yönelmek daha mantıklı olur? Altın yasaklandıysa tabii ki gümüş de bundan olumsuz etkilenecektir. Ama tabii ki ilelebet bu düşüş sürmeyecek. Yani bu gümüşün ben eninde sonunda bakın bu 42 dolarlık civarına ons altının gelebileceğini düşünüyorum. Buralar yani 21.42 ve 19.65 güzel alım bölgeleri diye düşünüyorum. Ama bu ithalatın yasaklanmış olması tabii ki de bunun bir miktar önüne de geçebilir TL bazda. Bundan dolayı da burada altın ve gümüşte sıkıntılar olabileceği için burada bir anda dolara kaymak da mantıklı olabilir. Çünkü baktığımız zaman şöyle aylık bazı grafikte bile çok fazla uzun süreden beri yatay gittiğini görüyoruz doların. Ve eğer dolarda da bir anda böyle talep patlaması olursa o zaman işte dolarda çok ciddi bir fiyat artışı olabilir ki Perşembe de Merkez Bankası toplantısı var. Orada da 100 baz puan en az indirim bekleniyor. Yani tabii ki de para politikasını genişletecektir devlet depremle birlikte. Bundan dolayı da bu indirimlerle birlikte de bir anda dolar kurunda da ataklar görebiliriz. Bu ataklarda bakın bir anda önce 23 liralara ve daha sonrasında hatta ben buralardan iki kat civarına, yani 18 küsürlerdi fiyatımız. Bunun iki katı yaklaşık 36 civarına tekabül ediyor. Ben burada 34 ile 39 lira aralığına da doların fırlayabileceğini düşünüyorum. Yani burada süre vermek yanlış olur ama dolar için benim burada hedef fiyatım işte bakın bu aralık 39 ile 34 aralığına hedef fiyat koyuyorum dolar kısmında. Evet, burada hedef fiyatımızı bu şekilde belirlemiş olduk. Dolar kısmı da bu şekilde. Bir de son olarak da kripto paralara bakalım. Şimdi Bitcoin cephesine baktığımız zaman şöyle burada tabii ki logaritmik grafik bakacağız. Şimdi Bitcoin cephesine baktığımız zamansa bakın yurt dışında da havanın biraz bozulmasına kaynaklı olarak 25.000 seviyelerini bir türlü geçemediğini gördük. Yani burada da geri çekilmeler gelebilir. Bu geri çekilmelerde yaklaşık olarak bakın Bitcoin tarafında 21.000 20.000 civarında olabilir. %10, %15 civarında düşüşler görülebilir. Ethereum tarafına baktığımız zamansa bakın Ethereum'da da şöyle bir düşüş trendi çizmiştik. Bunu da aşamadığını görüyoruz. Bunu aşamadığı için de burada bu sefer aşağıdaki destek trendine diyebilir. Bunu şöyle çizsek ya da şöyle çok fark etmez. Yani buralardan destek alabilir. Burası da yaklaşık olarak şöyle baktığımız zaman %20 civarına bir düşüş olacağını bizlere söylüyor. Tabi buralara kadar düşebilir mi düşemez mi onu bilemiyorum ama yani buralarda bir destek var. Buralara yakın yerlere geldiği zaman mesela şurada da şöyle ışın alırsam mesela şurada bir destek var. Belki buralara değip gidebilir. Yani Bitcoin düştüğü zaman bildiğiniz gibi Ethereum daha sert düşüyor. Ondan dolayı Ethereum cephesinde de yani 1352 civarına ve daha da düşerse 1250 civarına düşüşler gelebilir. Evet dostlar, bu videomuzda bu kadardı. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız mutlaka ve mutlaka videoya beğeni bırakmayı ve videolara yorum bırakmayı unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.